Meryem dondurma mı almak istiyormuş benim kızım? Hangi dondurmadan istiyorsun? Bak ne yapıyoruz biliyor musun? Buradan bakıyoruz, seçiyoruz, sonra dolabı açıyoruz. Öyle dolabı direkt açmıyoruz, tamam mı? Hangisinden istiyorsun?
Ben e,
Bak patlayan şekerli var mı senin istediğinden gökkuşaklı?
hayır.
Bak şu da çok güzelmiş. Yeni çıkmış biliyor musun?
Ne?
Şu böğürtlenli.
Ha ben biliyorum.
Var mıdır o? Aa, varmış gerçekten.
Ben boğutlar da boğutlar.
Bak böğürtlendi ve çok güzel bir dondurma varmış.
Ha bu.
Alalım mı?
Evet.
Karar verdik mi? O Aa, bu Twister.
Orada da var.
Bunu biliyorum.
Şu.
Bu senin istediğinden. Bu yeni çıkan dondurmadan.
Orada.
Aynısı anneciğim. Aynısı aynısı. Bu da yeşili. Bu yeşil Twister.
Bu.
Onu mu alıyoruz? Karar verdi mi kesin?
Aa.
Bakayım neyliymiş? Önce neyli olduğuna bakıyoruz.
Şu bu.
Evet anlat bakayım bana neyliymiş.
Bu çilek.
Evet üstünde çilek resmi.
Bu da dut.
Çilek ve dutlu muymuş? Tamam o zaman hemen gidip parasını abiye verelim.
Evet.
Yiyelim olur mu? Bak burada senin sevdiğin sakızlardan da varmış. Gördün mü? Parasını da verdi. Artık bu dondurma bizim oldu. Yiyebiliriz.
Evet.
Hadi gel. Aç da bakalım nasılmış. Resimde göründüğü gibi miymiş şekli?
Birazcık görmeye başladım.
Evet, bakayım Meryem. Gerçekten şekilde resimde göründüğü gibiymiş şekli. Hadi afiyet olsun kızıma. Ama o yerdekini alıp çöp kutusuna atar mısın? Olmaz öyle. Aferin. Çöp bulacağız şimdi.
Orada bir tane
Hadi gel git koş. Bak dönüşüm seninle başlasın diyor. Koş gidiyoruz. Onun içine atıyoruz, sonra dondurmamızı yiyoruz. Çöpleri yere atmıyoruz. Meryem dönüşümü çok güzel yapmışlar, gördün mü? Kalpli yapmışlar hem de. Bak gel gel, senin boyun yetişmiyor ama. Bak buraya buradan atıyorsun. Ver bakayım ben atayım. Aa, atamadı. Hadi basket al, at bakayım atabileceğim mi? Hadi Meryem basket atsın bakayım atabilecek mi? Atamadı ya. Ver anneciğim ben atayım istersen. Hadi bir daha dene bakayım.
Baba birisi büyük var.
Meryem atamıyor ya.
Baba büyük var.
Hayır hayır ver ben atayım. Ver. Gel ben atayım gel. Onu yine atamadı. Tamam madem o kadar bir şey atmak istiyorsun. Bak şu su kutusunu at Meryem. Bak bu su kutusunu atabilirsin. Ben onu bana ver, onu ben atayım.
Hayır.
Hadi değiştirelim. Bak bunu ben atayım. Dondurmayı da bana ver. Bak bunu sen at. Çünkü onu atabilirsin.
Hayır. Neden hayır?
Hayır Meryem illa poşete atacak. Tamam hadi gel o zaman buraya atalım. Ama bu çöp kutusu değil ki bu. Şey bu. Çok güzel. Bak buraya para atıyormuşuz bir T L. Hayvanlara yemek alıyorlarmış, buraya koyuyorlarmış. Bak at bakayım, burada bende para var. At bakayım bu bir T L'yi. Bak buraya atıp çeviriyorsun. Kardeşlerimize mama alıyorlarmış.
Evet, bak mama döküldü, gördün mü?
Çekil.
Evet. Kardeşlerimiz mama yiyecek. Bak nasıl döküldü, gördün mü? Gör. Ne yapıyoruz? Dışarıda kalan hayvanlarımıza bir kap su ve mama bırakıyoruz, değil mi Meryem? Hadi şimdi biz dondurmamızı yiyelim. Parka doğru gidelim.
Nereye atacağız?